Merhaba arkadaşlar. Karbonil bileşikleri soru çözümüne devam ediyoruz. Son videomuz hayatımızda kimya ile ilgili sorularımız da var. Buyurun birinci sorudan başlıyoruz. Bileşiği ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Bakıyorum burada bir keton grubum var. Elimdeki keton 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4 dimetil 3 pentanondur. Bir doğru oldu. Özel adı izopropil ketondur. Yanlış oldu. Aslında böyle başında di olsaydı, yani di izopropil keton deseydi doğru olacaktı. Tollens çözeltisine etki etmez. Doğrudur. Ketonlar Tollens ile tepkime vermez. Tollens dedim. NH3'lü gümüş iyonları olacaktır. Buna kim tepkime veriyor? Aldehitler. Doğruyu sorduğu için 1 ve 3 oldu. D şıkkıdır birinci soru. Karbonil grubu içeren bileşiklerin tümü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Başlığımız buydu zaten. Karbonil grubu içerenler kim var? En başta aldehitle başladık. Aldehitle beraber kimi anlattık? Ketonu. Bu ikisini beraber anlatıyoruz çünkü izomerler. Sonra kimi anlatıyoruz? Karboksilli asit. Bununla beraber ester anlatıyoruz. 4 tane grubumuz var. Yani karbonil grubu derken bu dördünden bahsediyoruz. KMnO4 ile yükseltgenirler yanlış. Mesela keton yükseltgenmez. Olmaz mesela. Ester de aynı şekilde yükseltgenmez. İndirgenirler diyor. Bu bir kalsın. Doğrusu bu zaten. Hepsi indirgenirler. En az 2 karbonludurlar. Yanlış. Aldehit mesela bir karbonlu aldehitim var. Formaldehit. Sodyum hidroksile tepkime verirler. Hayır. Asitler verir ama aldehit keton vermez. Fehling çözeltisine etki ederler. Yanlış. Ketonlar etki etmez mesela. Yani uymayan durumları veriyorum. Mesela buraya da aldehit diyelim. Geriye ne kaldı? B şıkkı kaldı. Hepsi indirgenme verir. Şöyle yapalım. Belki bazılarının aklına gelebilir. Aldehit indirgendiğinde primer alkol elde ediyorum. Keton indirgendiğinde sekonder alkol diyemedik. Karboksil asit indirgendiğinde aldehit elde edilir. Esterin indirgenmesini de hidroliz olarak düşünüyorum. Yani karboksilli asit ve alkole dönüşüyor. Bu aslında bir indirgenme tepkimesidir. Buyurun üçüncü sorudayız. Aslında çok bilginin olduğu bir soru. Etil alkol yükseltgendi. Ne elde ediyorum? X dediğim madde CH3, C, O, H. Yani 2 karbonlu asetaldehit. Bunu elde ettik. X maddesi bu. X maddesi yükseltgenme tepkimesi veriyor. Y dediğim şey asetik asit oldu.
Peki Y maddesi asetik asitle alkol tepkimeye girecek. Z'yi oluşturacak. Z dediğim maddede şöyle bir şey olacak. Esterdir. CH3 C çift bağ O. Buradaki karbonun bir tane olduğu için CH3 olacak. Yani burada 3 tane X, Y, Z maddelerim var. X dediğim madde asetaldehittir. Y dediğim madde asetik asittir. Z dediğim madde ise esterdir. Buyurun bakalım ne soruyor? Üçüncü tepkime redoks tepkimesidir. Bu bir kalsın. Z'nin mol kütlesi X'ten fazladır. Z nerede? Burada. X nerede? Burada. Mol kütlesi fazladır. Bu kesin doğru. Y asetaldehittir. Yazdık Y asetaldehit. Şuradan bahsediyoruz. Y asetaldehittir. Yok. Yanlış oldu. Z etil formattır. Z'ye baktım. Metil asetat olacaktır. Yanlış. Doğruyu arıyorum bu arada. X ile Y yapı izomeridir. X'te bir oksijenim var. Y'de iki tane oksijenim var. Bu da yanlış. Üçüncü tepkime redoks tepkimesidir diyor. Burada bence bir yazım yanlışı olmuştur. İndirgenme yükseltgenme yoktur üçüncü tepkimede. Hiçbir elementin yükseltgenme basamağı değişmemiştir. Üçüncü sorunun doğru cevabı B şıkkı. Dörtteyiz. Buyurun bakalım. Fosil yakıt. Nedir fosil yakıt dediğim şey? Benzindir, kömürdür, doğalgazdır. Yakılması sonucu aşağıdaki olumsuzluklardan hangisi meydana gelmez diyor bana. Göl ve nehir suların pH'nin azalması. Valla tehlikelidir, meydana gelir. Asidik olur. Yağan yağmur sularıyla birleşir bu gazlar. Göllere, nehirlere karışır ve pH'in azalması demek asidik olması demektir. Asit yağmurlarına sebep olur. Küresel ısınmaya sebep olur. Denizlerde aşırı yosunlaşma. Bunun fosil yakıtlarla bilgisi yok. Deterjanla bilgisi var. Aşırı deterjan kullanımı ötrofikasyon dediğimiz şeye sebep olur. Doğru cevabım değişik olacak. İnsanlarda akciğer solunum hastalıklarına sebep olur fosil yakıtlarının yan etkileri olarak. 5. Bir organik X bileşim. Tamam. Yerlerini değiştirdik. Basit formülü CH2. 0,1 molü yandığında 0,4 mol C. Yani C'den kaç tane var? 4. Basit formülde bu olduğuna göre aradığım şey ne olacaktır? C4H8. Kaç tane yapı izomerisi? Sert sorudur. Kaç tane yapı? Şöyle yapalım. Şimdi bunun alkan modeli nedir? C4H10'dur. Peki benim elimde ne var? C4H8, yani ya bir tane pi olacak ya da bir tane halka olacak.
Bunları düşüneceğim. Kaç tane yapı izomerisi vardır? Başlıyorum yazmaya. Eğer içinden diyorsan ki tek tek yazacak mısın? Aynen öyle yapacağım. 1 büten, 2 büten. Böyle yaptım. 1, 2, 3. Bir tanesini buraya bağladım. Zincirin boyunu değiştireyim. Herhangi bir yere ikili bağ koyalım. 3 tane yazdım. Sen de kendine bir kalem kağıt al, bir dene. Bir dene. Nerede? Hani mesela bu ikili bağı sağa getirsem aşağı getirsem yeni bir şey olmuyor. Şöyle bir şey yapabilirim. Bu da yeni bir izomerdir. Şöyle bir şey yapabilirim. CH3. Yapmam gerekenlerin hepsi bunlardır. Toplam 5 tane izomeri vardır. En çok öğrencilerin zorlandığı soru tiplerinden biridir. Lütfen güzelce öğrenmeye çalış bunu. Buyurun. 6. sorudayız. Aşağıda verilen bileşiklerde hangisinin izomerisi vardır? Mesela metan, etan, propanın izomerisi yok. İlk üçünün, alkanların ilk üçünün ama başka bir şey bağlı olmayacak. Mesela bunun da yok. Şunu vardır, doğru cevabım bu. Formik asitin de yoktur. Aldehit, 2 karbonlu aldehitin keton izomerisi yoktur. Burada 3 tane karbon olduğuna göre 3 karbonlu esteri vermiş. Karboksilik asit rahatlıkla yazarım izomer olarak. Evet, buyurun 7. sorudayız. Eşit sayıda karbon içeren alkol, ester, eter, monokarboksilik asit hangisi yanlıştır diyor. 1 ve 3 birbirinin izomerisidir. 1'de alkol var, 3'te eter var. Alkollerle eterler izomerdir, doğru. Kaynama noktası en fazla olan 4'tür. Monokarboksilik asitlerin en yüksektir. B'de doğru. Birinci bileşik C2H6 yani 2 karbonsa ikinci bileşik yanlış oldu. 7. sorum C şıkkı oldu. Neden? İkinci bileşik dediği şeyde ester var. Ester eğer 2 karbonluysa C2H4O2 olmalı. 2 tane oksijen var esterle karboksil asitlerde. 2 ve 3 su ile hidrojen bağı yaparlar. Çok doğru. Ester ve eter kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yoktur. Ama suda çözdüğümde su ile hidrojen bağı yapar. Bir daha söylüyorum. Esterde, eterde kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yok. Ama suda çözündüğünde su ile hidrojen bağı yaparlar. Birinci bileşiğin kaynama noktası 3'ten büyüktür. 1'de alkol vardı. 3'te eter vardı. Alkolün kaynama noktası büyüktür eter. Çünkü alkolde hidrojen bağı var. Eterde hidrojen bağı yoktur. Soru 8. Fosil yakıt kullanımı olaylarından hangilerine neden olur? Asit yağmurlarının oluşumuna neden olur. Küresel ısınmaya neden olur. Atmosferdeki gaz oranının değişmesine neden olur. Daha çok karbondioksit birikmesine sebep olur. Doğru cevabım D şıkkı oldu 8. soru için.
Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisinin birim kütle başına atmosfere verdiği CO2 miktarı en azdır? Yani bunlar içinde en temiz olanı hangisidir? Yani 9. soru için doğal gaz dediğimiz şey en temizdir. Zaten bir şehre doğal gaz gelmişse, hani kömür kullanılıyorsa önceden oraya doğal gaz bağlanmışsa ciddi anlamda havası temizlenir. Buyurun. Tek tür fonksiyonel grup içeren aynı karbon sayılı aşağıdaki bileşiklerden hangisinin mol kütlesi en büyüktür? Ester, eten, aldehit, monokarboksil asit, diol. Tek tür fonksiyonel grup içeren aynı karbon sayılı. Şimdi diol dediğine göre diol dediğim madde şudur. En az 2 karbon olacak ki diol olsun. Monokarboksil asit dediğim şey şudur. Aldehit dediğim şey CH3 CH'tır. Eten dediğim şey CH2 CH2. Ester dediğim şey CH3. Şöyle yapalım. Tersten yazmayalım. Bazıları için zor olabilir. Şöyle yapmamız gerekir. H, C, O, CH3. Şimdi bir kere şunu yorumlayabilmelisin bence. Ester dediğim şeyle monokarboksil asit izomerdir. Bunların kapalı formülü aynıdır. Mol kütleleri eşittir. Birinden biri cevap olamaz. Geri kalanları düşündüğüm zaman mesela şuna 2 oksijen olduğu için 16, 16, 32 artı veya say C2, mesela bunun kapalı formülünü say. 12'leri vermediğine göre öyle yapmayalım biz. Ezbere biliyoruz ama C2 var. H kaç oldu? 2, 4, 6, O2. Kapalı formülü böyle. Halbuki bununki nedir? C2H4, O2. Doğru cevabım ne oldu? E şıkkı oldu 10. soru için. Buyurun 11'deyiz. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi NH3'lü AgNO3 çözeltisiyle tepkime vermez? Yani bu kiminle tepkime veriyor? Ya uç alkin olacak veya aldehit olacak. Geliyorum, inceliyorum. Bu uç alkinleri bununla verir. Buradaki bir soru işareti diyorum. Buradaki aldehittir. Bir karbon, oksijen, iki tane de hidrojenim var. Bununla tepkime verir. Buraya baktım. Bu da güzel olmuş. Şöyle bir formik asit çizmiş bana. Ancak bu formik asitin şu kısmı aldehite benzediği için bu tepkimeyi verir. C2H4O. Bu da nedir? Aldehittir. Çünkü iki karbonlu keton olmaz. Bu formülde aldehite aittir. Şuradaki C2H4O2 ya asit olur ya ester olur. Ester ve asit bu tepkimeyi vermez. Ha diyebilirsin buradaki formik asit, evet buradaki formik asit verir. Çünkü burası kime benziyor? Aldehite benziyor. Buyurun 12'deyiz.
Aşağıdakilerden hangisinin sürdürülebilir kalkınmaya olumlu etkisi yoktur? Kağıt, cam, metal, kağıt, virgül, cam, metal malzemelerin daha çok kullanılması, su kaynaklarının korunması, doğal kaynakların korunması, fosil yakıt tüketiminin artması. Vallahi düzgün okuyacaksın. Yani çok düzgün okuyacaksın. Kafanda cümleyi tamamlamayacaksın. Enerji tasarrufunun sağlanması D şıkkı oldu. 13'teyiz. Son sorumuz. Güneş enerjisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kurulum maliyeti yüksektir. Doğrudur. Kurarken çok kolay kurulur. Yani maliyet yüksek. Kesintisizdir. Yanlış. Güneş olduğu zaman olur. Mesela çok yağmurlu, bulutlu olan bölgelerde çok fazla tercih edilen bir şey değildir. Daha çok Akdeniz'de ve güneşin daha fazla olduğu yerlerde atmosfere sera gazı salmaz. Doğru. Elektrik enerjisi elde edilmede kullanılır. Doğru. Kurulumları kolaydır. Kolaydır ancak maliyetlidir. Evet, testimizin sonuna geldik. Böylece soru çözümünü bitirmiş olduk. Yeni konu anlatımına başlayacağız. Hani isteyenler konu anlatımını da takip edebilirler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.